Küçükçekmece Halkalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. İstanbul Yıldızlar Ferdi Boks Şampiyonası'nda 63 kilo mücadelesi. Kırmızı köşede Gençlik Spor'dan Ali Baykara, mavi köşeden Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Batuhan Arpağ karşısında. Evet, Zeki Hocam, mikrofon sizde.
Evet, 63 kiloda toplam 13 sporcu katılmış İstanbul Şampiyonası'na. Ali Baykara kırmızı köşe 2 maç kazanarak finale çıkmış. Mavi köşe Batuhan Arpağ Fenerbahçe, o da 3 maç kazanarak finale çıkmış. Bu maçı kazanan 13 sporcu arasından İstanbul şampiyonu olacak. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz. Umarım güzel bir maç olur.
Evet, bir hayli çekişmeli bir şekilde başladı round. Evet, kırmızının sol sağ direkleri gördük. Mavinin atakları var. Evet, kırmızı anında cevap verdi. Her iki boksör de düz gard olarak oynuyorlar. Maviden iki tane net vuruş vardı. Evet, kırmızının ataklarını görüyoruz ve son 10 saniye içerisinde maç, round bitmek üzere. Gongla birlikte birinci round sona erdi. Her iki sporcu da round arasında hocalarından gerekli bilgileri alıyorlar.
Evet, ikinci round başlamak üzere. Evet hocam, dün de konuştuğumuz gibi sikletler yükseldikçe
Evet.
boksun kalitesi artmaya başladı.
Orta sikletlerde genellikle daha iyi müsabakalar izliyoruz.
Fakat fazla durmaya başladılar hocam. Evet, karşılıklı sol direkler. Sol direk. Aparkat arayışı içerisindeydi mavili ama değmedi. Sağ kroşe kırmızıdan. Aparkat ve kroşe var kırmızıdan. Aynı şekilde mavili boksör de karşılık vermeye çalıştı. Evet, her iki boksör de hem aşağıdan çalışıyorlar hem yukarıdan çalışabiliyorlar. Evet hocam, yumruk çeşitliliği bir hayli artmaya başladı her iki sporcudan da.
Evet, yani hiç beklenmedik şekilde yumruklar alıyorlar ama yani.
Evet, o da var. Fakat bu siklete kadar sadece direkt yumruklar izliyorduk. Fakat şimdi şu anda aparkatları, kroşeleri, direkleri üçünü birlikte görme şansımız var. Evet, gongla birlikte bu round da sona erdi.
Evet, gongla birlikte 3. ve son round başladı. Sol direkler. Sol direk. Evet, kırmızıdan puan alıcı yumrukları görüyoruz. Maviden henüz bir cevap gelmedi bu roundda. Evet, kırmızıdan atakları sonucunda mavinin tekrar eldivenler açıldı. Evet, güzel bir sol döner vuruş vardı maviden. Tekrar aynı vuruş tekrarladı mavi. Sol direk. Fakat kırmızının atakları bir hayli baskın. Sol sağ direkler. Evet, direkt yumruklarla kırmızı rakibin üzerine gidiyor. Karşılıklı vuruşlar var. Kırmızının ataklarını görüyoruz. Mavi de cevap vermeye çalışıyor. Evet. Gong'la birlikte bu maçta sona erdi. Şimdi hakemlerden gelecek resmi sonucu bekliyoruz.
Evet. Batuhan Arpağ Fenerbahçe Spor Kulübü'nden bu sikletin şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.